Merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Şöyle bugün bahçemizi tanıtacağım size. Köydeki evimizi.
Biz şuna bakalım.
Kolay gelsin amca.
Teşekkür ederim. Çiçekleri budadık.
Çok iyi.
İnşallah bu sene iyi bir çiçek açacak. Onu şunu şu şeyleri belleyelim biraz sonra.
Örümcekler var.
Örümcek bir şey yapmaz, gel.
Örümcek bir şey yapın.
Yok oğlum gel, bir şey yapmaz örümcek.
Yapmaz yapmaz.
Baba.
Yapmaz oğlum. Bak burada kedilerimiz var Hazar.
Gel gel tamam.
Kedilerimizi doyurdun mu?
Hayvan.
Bunlar iyi oldu ha.
Onlar iyi oldu. Onları dün budadık.
Hayvan.
Artık bahar geldi.
Hayvan. Hayvan.
Bir de şöyle güneş yerine doğru gidelim.
Burada yeni diktiğimiz meyvelerimiz var.
Nerede nerede?
Dut ağacımız var ama dut vermiyor bunu. Aşılatacağız bakalım bu sene. Şurada şöyle elma ağacımız var. Cevizimiz vardı. Kurudu. Sonradan bir daha dikti babam. Şöyle burası da evimiz. Kedilerimiz var.
Şurada kapı var ya.
He. He Hüseyin.
Ne amca?
Bak ya şu erik çok şeydi ya. Dur dur dur.
Onu kestik ya amca onu.
Kurumuş da he onu bak. Ben de diyorum buradaki erik nerik. Dur bir dakika bir.
Onu kestik.
O iyi olmuş bak. Ceviz budamış şey yapmış.
Kedi.
Tutmuş.
Kedi.
Hazar tarçın nerede?
Ne?
Tarçın nerede?
Şu da at
Böyle biliyor.
Var ya baba, küçük sarı kedimiz var ya.
kestanesi.
Ben, ben şurada kapı var ya.
Babacım kolay gelsin.
Sağ ol oğlum.
Ne yapıyorsun?
Gülleri budadım. Şuradan birkaç tane gül ayıracağım. Durabilirsen.
Arkadaşlar dün gülleri budadık. Burayı temizledik. Geçen seneden kalma marullarımız varmıştı.
Onları
Onların yerini değiştirdik. Ama su dökmediğimiz için biraz
Onları onları biriktireceğiniz uşağım sen.
kendini bırakmış.
Yo atacağım.
birkaç tane şurayı köklendirebilirsen.
Şey, dur bir dakika bir. Şey yap. Su doldur.
Hı, öyle yapacağım.
Koy içine. Dursun öyle.
Şöyle.
Şeyin içine at. Teşhirün içine at.
Şuraya.
Çürür öyle. Şuraya kadar doldur.
Sirke diyordu ya Apo.
Hüseyin şey.
Sirke diyordu, sirke.
Ya sirkeye gerek yok. Ben evdeki çiçekleri neyle sirkeyle mi şey yaptım?
Şuraya şuraya.
Demek ki daha iyi oluyor amca.
E orayı şöyle kazıyacağım.
Babaanne kedi.
Şey yap.
Ha ben nerede olduğunu bilmiyorum.
Çapraz kes.
Anne bir,
Şu yenge makası bir versene oradan.
bir, bir bıçak veya makas versene.
Bana kışkışı ver. Bana bir kaşı ver. Bana bir kaşı ver. Bana ver.
Vereceğiz lan. Dur lan.
Hazar'ın telaşı. Evet arkadaşlar, burada babamın çiçekleri var.
Birkaç tane yaptım.
Yapacak şurada.
Buraya çardak yaptıracak. Bu erik ağacımız.
Bir makas versene.
Şuradan bir şey.
Şuradan patlayacak.
Burada armut ağacımız var. Böyle burası da evin arka tarafı. Dün Merve ile burayı belledik. Buraya da Allah nasip ederse domates biber ekeceğiz. Şurada çileklerimiz var.
Bir tekme vuracaksın gidecek dedim.
Oğlum onlar bir şey yapma, zarar vermez insanlara. O dalını koparma mesela.
Merveciğim merhaba.
Aşkım beni çekme.
Niye aşkım?
Aşkım görmüyor musun?
Anne çıkar.
Beni çek.
Şöyle içeri dedik. Anne içeri.
Yetişir belki değil mi?
Yetişir yetişir bu.
Kısmayalım güzelce. Yürü ben dedim yanında.
Şurada versene bana.
Evet, ne yapıyoruz baba şimdi?
Şimdi bu budadığımız gülleri inşallah köklendirip tekrar bahçenin sağına soluna dikeceğiz.
Hadi bakalım.
Şurada yapar.
Sen ne yapıyorsun anne?
Ben de iyiyim, iş tutacağım, evlerimizi süpüreceğim.
İyi.
Ben çekmem.
Kahvaltıyı da yaptın.
Kahvaltıyı yaptım.
İyi hadi bakalım, afiyet olsun.
Şimdi temizlik yapacağım.
İyi hadi kolay gelsin size.
Aslında şunu kessek miydi ki? Bir de onu şöyle kessek mi? Bıçağı versene.
Bu sirke acaba elma sirkesi mi?
Tamam yeter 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 lan.
Şöyle açalım.
Neyse hepsini dur hepsini kesme.
Hangisiyle daha iyi oluyor ki bu?
Valla
Valla ben hiç sirkeyi duymadım abi.
Sirke iyi olurdu böyle.
Bizim orada ilacı var onun. Onu koyuyorsun içine. Bunu da onların içine koyuyorsun.
Hı.
Bir ayda çıkıp geliyor böyle beyaz.
E belki amca belki o ilaçta da sirke, sirke vardır bilemezsin ki.
Minik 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 minik.
Şunu bir gibi. Şuradan kes.
Ora kurumuş. Yeşil yerini alın onun.
Biz şuradan alacağız şöyle.
He. Şu yukarısını da kes.
Patlayan yer var mı?
Şöyle tamam.
Patlayan yer o şura var işte.
Patlayan. Getir.
Tam böyle de olsa arkadaşlar gider. İçine su girmesi için o zaten. Bol bol yaparım da hangisi tutarsa değil mi?
Abi onun zaten birçoğu tutar onu ya.
İnşallah.
Bugün bugün güzel ama hava.
Bizimkiler şöyle yapıyor mesela mühendisler.
İki gündür soğuktu da.
Bırakıyor.
Bugün güzel.
Bugün bayağı güzel.
Yedi çok.
İşte hangisi hangisini bilemedik.
Dün amcam ha hamama gitmiş girememiş arkadaşlar.
Değişik değişik.
Bone istemişler. Amcam da sinirlenmiş. Hamamda bone mi takılır diye. Bir de bana kızıyordu sen kıvırdın gelmiyorsun ama <laughs> diye. Kendi de girememiş.
Ama kıvırdın yani.
Ama amca çok soğuktu ya.
Yalnız kıvırdın onu söyleyeyim.
Çok soğuktu amca.
Sen olsaydın girerdik.
Kıvırdığım kadar var yani. Ben olsam ben, ben oraya kadar gittim sonra girerdim ki.
Var mı daha güzel ya?
Ya banyoya değil. Geç oraya banyoya gidiyorsun.
Kurban bakmaya gideceğiz arkadaşlar birazdan. Bakalım bir kurban fiyatlarını bir öğrenelim.
Hı. Başka var mı arkadaş istediğin?
Keşke başta yapaydık biliyor musun?
Dün dün.
Çeşit çeşit alırdık seni.
Ya belli zaten hepsinden de almışızdır biz.
Amca şuraya şöyle sence çardak yapsak profilden.
He. Dedim yapak diye.
Ne kadar gider buraya? Şuraya. Şuradan şöyle. Şöyle.
Aslı buraya böyle çardak yapmayacaksın ha.
Mehmetgil gibi, tamam mı?
Şöyle kapattıracaksın ha.
Tam öyle yapacağız.
Değil mi bir şey? Ondan sonra.
Ama o yine soğuk olur ama yine yine oturulmaz. Sen şuradan şuradan şöyle balkondan dur bak şuradan göstereyim. Mehmetgil'in yaptığı gibi diyorsun değil mi?
Demek ki.
Ahmet eniştemgil'in. Şuradan şöyle tahtalar indirelim diyor amcam şöyle. Ama yine amca
Ama terazisinde indireceğim. Gidip de ta yukarıda indirecek halimiz yok.
tamam yukarıdan indirecek halin yok da yanlar ne olacak?
Terazisi değil. He?
Yanları.
Tamam terazisi de indireceğimiz için yanları da kapatacağım ki nereye kadar kalır.
Ben sana bir söyleyeyim sa- sadece bura açık olacak amca.
Tamam o yanları onda sıkıntı yok.
Bu taraf da kapalı olacak. Bu taraf da kapalı olacak. Arka tarafta.
Yanları kapalı. Şimdi benim anlatmak istediğim bu tarafa ayak koymayacaksın. Bir boy profil boşa şeye gitmiş oluyor.
Hmm.
Güzelmiş.
Getir onu yola.
Gördün işte. Güzelmiş bak. Bak bunlar açar ha. Şunu şunu almak ister misin? Yok. Al diyorsan alayım. Yine de alayım da.
Al şimdi. Burayı yapacağız işte var ya.
Duvarı mı? Ya bir gün pazar gelir yapılır mı?
Evet, orayı yapacağız.
Bir pazar geldiyse burayı komple kazacağız.
Doğalgaz geldi.
Burayı bir günde biter.
Doğalgazı da buraya hep kaldırmış.
Evet.
Ama ince kum getireceksin yani.
Evet, ince kum lazım.
İnce kum getiririz ya.
İnce kum getireceksin. Şuradan düzeltmeye bir bak. Ya komple söker yaparız.
Komple sökmeye gerek yok ki amca.
He? Şeyde hatırlıyor musun? Esnaflar yürüyüşünde adam biri bir parçayı aldı iki dakikada. İki dakikada yok oldu.
Evet arkadaşlar.
Şurayı ben öyle yapıyorum. Burada burada geçme yerler.
Biz namazımızı kılalım. Sonra da kurban bakmaya gidelim inşallah.
Ama şurayı iyi düzeltmemiz lazım.
Görüşmek üzere.
Düzeltelim.